Hoş geldiniz. Bu dersimize return kavramını göreceğiz. Öncelikle topla isimli bir fonksiyon oluşturalım. Def topla diyorum. Topla fonksiyonu içerisine iki adet parametre alacak. A ve B dedim. 2 nokta. Topla fonksiyonunu çağırdığımız zaman içerisine aldığı iki sayıyı birbiriyle toplasın ve karşımıza çıktı olarak getirsin. Çalıştırdım. Topla fonksiyonu çağırıyorum. Topla, topla düzeltiyorum. Topla diyorum. Parantezi açtım. 3,5. Çalıştırdım. 8 rakamını karşımıza getirdi. Bir de çarp fonksiyonu tanımlayalım. Def çarp diyorum. Parantezi açtım. İçerisine yine a virgül b 2 adet sayı alsın. 2 nokta. Çarp fonksiyonu da içerisine aldığı sayıları birbiriyle çarpsın. A çarpı B. Çalıştırdım. Çarp fonksiyonunu şöyle yanlış yer açıldı. Çarp fonksiyonunu çağırıyorum. Şurayı düzelteyim. 3,4 dedim. Çalıştırdım. 12 cevabını aldım. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. Çarp fonksiyonunun içerisine topla fonksiyonunu atayım. Yani çarp parantezi açtım. Çarp fonksiyonunun içerisine gelecek iki argümandan ilki 5 olsun. İkincisi de topla fonksiyonunun sonucundaki değer olsun. 4,5. Buradan şöyle bir işlem gerçekleşmesini umuyoruz. Topla fonksiyonu 4 ve 5'i toplayacak. 4 ile 5 toplanınca 9 değerini elde edeceğiz. 5 ile çarpılınca 45 değeri karşımıza gelecek. Çalıştırıyorum ve type error hatası aldım. Bu hatayı almamın sebebi ben evet topla ve çarp fonksiyonlarını oluşturdum. Fakat topla fonksiyonunun sonucundaki değeri döndürmedim. Return kavramıyla döndürmem gerekiyordu. Eğer return kavramıyla döndürmezsek, yani şu şekilde bir kullanım yaparsak ben topla fonksiyonun sonucunu görebilirim ama bu sonucu başka bir fonksiyon içerisinde, başka bir class içerisinde, başka bir yerlerde kullanamam. O yüzden şu şekilde yapmam gerekiyor. Hemen tekrar topla fonksiyonunu tanımlıyorum. Def topla, topla içerisine a virgül b iki adet sayı aldı. Buraya şöyle diyeceğim. Return a artı b. Çalıştırdım. Sonra def çarp fonksiyonunu tanımlıyorum. Yine a virgül b şeklinde iki sayı alıyor. Daha sonra bunların çarpımını döndürecek. A çarpı B.
Bir de kare al şeklinde fonksiyon tanımlayalım. Def kare al dedim. Parantezi açtım. Bu da içerisine gelen sayının karesini alacak. Return a 2 çarpı 2 tane yıldız koydum 2. Buraya 2 bu şekilde kare alır. Bu şekilde küp alır. Bu şekilde de karekök alır. Biz başlangıçtaki kare almayı yapalım. Bunu da çalıştırdım. Şimdi 3 fonksiyonu iç içe çalıştıracağım. Kare al dedim. Parantez açtım. Çarp diyorum. Parantez açtım. Buraya 3 diyelim. Virgül. Topla fonksiyonu içerisinde 4,5 olsun. Yani buradan topla fonksiyonu 4 ve 5 toplayacak. Çarp fonksiyonu 3 ile 4, 5'in toplamını çarpacak. Kare al fonksiyonu da çarp fonksiyonu sonucunda elde edilen değerin karesini alacak. Çalıştırdım. 729 cevabını aldım. Return kavramı önemli bir kavram. Mutlaka fonksiyon oluşturduğumuzda eğer o fonksiyon sonucunu başka yerlerde kullanmayı umuyorsak fonksiyonun sonucunu return yapmamız, yani geri döndürmemiz gerekiyor. Bu konu bu kadardı. Önümüzdeki derste global kavramını açıklayacağız. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.